Seri bir maç, seri bir oyun, seri bir win. Alt demirleri salın. Oyun çöktü. Demirleri salın hemen. Bana demirleri alayım ben. Alamadım. Alamadım Mustafa, alamadım. on yedi tane. Çok, üç tane falan atmış. Çok iyi. Oğlum bak yarım saattir izliyorum. Ben demirleri alıp gidiyorum. Sen hala o demirleri çöküyorsun ya. Game. Demirlere çökme anasını satayım. Demirlere ne yapacaksın? Mülteci kampı falan mı kuracaksın? Ortaya yol yapıyoruz. Yol yapamayacağım. Demirim yetmiyor. Şeyim yetmiyor. Bloğum yetmiyor ya. Eyvallah. Sen de arkamdan gel la. Musti. Ortaya gel. Set yapıp. Set yapıp gel. Ne? İsterseniz bu el alır mısınız? Nasıl alacağız oğlum? Lan Game sal şurayı. Yukarı. Mustafa setsiz gelme dedim ya. Uf, büyük Discord'da olmasına rağmen beni dinlemiyor. Beni çıldırtıyor ya. Set al gel diyorum. Adam hiçbir şey almadan geliyor. Ben de aynı işlevi görüyorum Mustafa. Benim de hiçbir şeyim yok. Ben de alıp gelebiliyorum yani. Evet, yumurtayı kapatmaman çok iyi olmuş bu arada. Yeter yeter, o kadar yeter. O kadar yeter oğlum. Drive'dan çıktıysa bu arada atacağım. Drive'dan çıkanları atıyorum. Hadi bakalım. Geliştirmişler, iki seviye yapmışlar. Güzel. Sen de güzel güzel güzel. Demir lazım lan Mustafa. Aldım buldum, tamam Mustafa. Base işlerini sana mı bırakayım Mustafa, kendim mi yapacaksın? Mustafa gelsene buraya. Bir demir set yapsana. Ee, demir set demiş, şey set. Buraya gel Mustafa. Şu altınları al. Şey yap. Oradan da al biraz daha. Op opsi yap. Ben ortaya gideceğim.
Diğer alırız abim sizi. Aleykümselam Arda. Ben ortaya gideyim, ortayı toplayıp geleyim. Kanka beni mi öldüreceksin? Allah'ım öldürdü. Hu öldürüyordu. Adam zıplaya zıplaya etti ağzıma. Lan canı. Aa kanka. Kılıcın var mı? Kılıcın yok mu kanka? Kılıcın yoksa öldün kanka. Geber. <laughs> Tamam. Şu bir tane diamond kalmış şurada. Şurada da bir tane daha. Alalım bunları gidelim. Musti. B'si onlar gel buraya. Musti diamond kazma ihtiyacım var ya. Yapabiliyor musun? Böyle bu şekilde alamazsın beni kanka. Musti diamond kazma ihtiyacım var. Arkanda adam geldi Musti. Lan diamond kazmam olsa girdiydim adamları aldıydım bu arada. Yaptım at. Oo çok iyisin. Bizim adam direkt öldü ya. Demir alayım şuradan. Tamam. Yap onu da. Hadi bakalım. Bak gördün mü? Kurt ayrıldı. Böyle oynayacaklar gençler. Chat'teki arkadaşlar. Böyle oynayacaklar. Gelmesin. Gelmesin abi. Yarardan çok zararı var. Geber lan. Ana, eyvallah <laughs> kaçtım. Aldım bir tanesini. Abi sarılara gidiyorum bu kez de. Herkese rushlıyorum baba. Herkese targetlanıyorum. Senin ananı satayım. Kaç. Kaç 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 kaç. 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 Kaç baba kaç. Oh. Bu diamond kazmayı kaybetmemem lazım. Musti help. Musti base'e geldim. Koru beni orada. O, yok gelme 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 gelme. Gelme gelme. Kazma var. Tamam iyi. Hiçbir şey yokmuş gel.
Geber. Sen de geber. Onu da attım. Bunu da attım. Abi bir tane vurdum Mustafa. Şunu at aşağı artık. Tamam çekeceğim abim, bekle. Oo. Attım bunu da aşağı. Oo. Temizledim hepsini Mustafa. O abi demir set falan çekiyormuş. Çok iyi Mustafa. Adamsın. Abi iki kişi biz bunları almazsak ben bir şey bilmiyorum Mustafa. Abi çok iyi oldu. D C çekecektim bir arkadaş, hemen çekeyim onu da hallediyorum. Hatta şimdi değil ya, sonra çekerim. Ne bir şey değiliz. Güzel. Targetlanacağım Mustafa ben adamlara. Var var, ben de aldım şimdi Mustafa. Gerek yok. Sen base'te olduğun için kendine şey yap. Al ayakkabı attım buraya. Ne o demir kılıç. Bu şey yapma, altınlarla kılıç yapma abim. Altınlarla kılıç yapma. Altınlar lazım olacak bize. Çok lazım olacak hem de. Bana diamond kılıç yapsana be. Ay diamond ka kazma. Diamond Diamond kazma yapayım hemen kendime. Bir şey söyleyeyim, ben bunların hepsini alırım ha. Demir dur, demir seti de alayım. Diğer kılıç alayım. Ben bunların hepsini alırım bu arada. Bak hepsini öldürmezsem hiçbir şey bilmiyorum. Sen de çek kendine bir şeyler. Base'de öyle şey yapma. Adam geldi. Adam gelemedi hatta, sonradan geri döndü. Ok yapsam mı ki ya? Ok da yapıp öyle mi gitsem ki? Ok yapayım öyle gideyim madem. yirmi iki tane tamamdır. Mustafa da A F K çok iyi.
Ay vay. Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Takipçi sağ ol, aramıza hoş geldin. Gavurma. Hmm, koy buraya, bunu koy. Şunu şuraya koy. Eti şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şöyle, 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 tamam. Abi şu an çok iyi bir taktikle bu adamları öldüreceğim. Mükemmel oynadım da yapamadık bir şey. Ama şu an adamlara basıyorlar. Oğlum onların bir tane demir seti var ya, herkes attı aşağı. Gidelim. <laughs> Bir yeri yıksam bunlar hiç gelmedi. Hadi kanka aşağı.
Mustafa oyna. Ben demir set oldum. Bunları alırım. Geç geliyor abim canlıyım biraz burada. Sen ne yapıyorsun la?
Ne? Vay!
Yukarıdan gidip alacağım. Kerimcan takipçisi al.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Bu da öldü. Geber. Geber. Kazmam nerede? Geber. Aşağı atamazsın beni. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Geber baba. Sıra sizde kanka. Geliyorum hemen. Bizi kıramadılar değil mi? Ben kırmızıyım. Mustafa oynuyor mu lan? Hala aynı yerde A F K mısın lan? Aynı yerde A F K Mustafa. Tamam güzel. Aleykümselam Kerimcan. Bir tanesini kırdım da baba tek başıma oynuyorum şu an. Adamları nasıl alayım ben tek başıma ya? Aa, bu adam beni alır. Alırlar çünkü en fazla kişilerin oku da var adamın artık. Gelsene. En son atacağım abim. İsteyen her kişiye parti atacağım. İsteyen iki kişiye parti atacağım şu an. Bir tanesi belli zaten. Bir gelecek var. Öyle abi. Ölsene kanka ya. Herkes ok yapmış bana şey yapıyor. Target'tan. Mustafa base'te kal. Base temiz. Base'i koru.
Ne?
Ya da buradakileri topla base'e git.
Vay!
Ben bunlarla oynayayım.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Takipçisi al, aramıza hoş geldin. Mega. Aleykümselam. Abi ya ne targetlandılar ya. Adamlar öldür öldür bitmiyorlar şerefsizler. Şuradan bir gireyim de. Şu mavi gökyüzü hiç çıkmıyor bu arada ya. Adamlar base'e kapadı kendini, hiç çıkmıyorlar.
Ben şu yeşillere bir gideyim de bir elma melma bir şeyler alayım. Bizim base'de full lan. Diamond'ları da topla, istediğini yap. Yerli aradan çıkardıydım da bunları. Alacağım abim seni de Ece. Sen geleceksin. West. İnşallah güzel oynuyorsundur West. Abi yirmi dört tane diamond var. Oo diamond. Altınlarını da alalım, bloklarını da alalım. Tamam abi. Ölme şey yapma da böyle de beni yarı yolda bırakmayın abi. Ok alayım biraz. Golden apple alayım. Bundan alayım. Ne kadar varsa harcadık baba. Lazım değil. Blok alalım biraz da. Eyvallah Kerimcan. Bu adamlar base'ti ya. Ben buradan yol yapabilir miyim onlara? Neredeyim ben? Hangisi onlar? Yeşil. Yeşile mi yapayım ilk önce? Yeşili bitireyim. Yeşil üç ya. Bundan sonra biraz daha kolay olur. Adam nerede? Bizim base'te mi? Yapma ya. Ee, saçımı ne de, hangisiyle yıkıyordum lan? Head and Shoulders'la yıkamıyorum artık. Head and Shoulders'ı bıraktım. Elidor'la yıkıyorum galiba. Elidor muydu? Ananı satayım. Savaşmak mı istiyorsun kanka? İlk önce biraz daha iyi oynaman lazım. Aşağı attım onu. Öldü. Biri düştü öldü. Bitti. Öldürdüm bir tanesini. Allah'ın verdiği bir şey bu arada ya. M- M R. Yani insanlar değiştiriyor ama Allah'ın verdiği bir şey. Estetik ameliyatlarıyla değiştirenler var da yani. Al. Elmas da abim kendine set met yap ya. Ne yapacağım başka? Beni aşağı mı atacaksın kanka? <laughs> Öyle bir şey varsa aklından geçirme bile. İzleyiciymiş bu. Yeşil burada. Ben kırmızı burada. Yellow, Yellow'a gideceğim ben. Yellow'dan yol yapacağım. Evet. Hala M C oynuyorum. Hala oynuyorum lan. Hala hala.
Yok be, o kadar pro değilim. Elimizden geldiğince oynamaya çalışıyoruz. Daha yeni başladım zaten. Bir buçuk hafta falan oldu başlayalı. Yok lan, daha mı fazla oldu ki? Abi Golden Apple mı alsam, Opsi mi alsam, şey mi alsam, Ender Pearl mi alsam ki ya? Onu düşünüyorum şu an. Ama Golden Apple çok daha önemli ya. Bir tane alayım şuradan. Blokları da şuraya koy baba. Şunu da şuraya koy. Yavaştan bir yol yapayım ben buradan. Bu her türlü yeter bana. Aşağı inerim. Yolu yapayım da. Ne nasıl lan? Seni döverim ha. Nasıl diyor bir de. Şerefsize bak. Şey Mustafa kendi yaptıktan sonra orada opsileri şeyleri biriktir de. Ben öldükten sonra bana da kalsın ya. Öleceğim büyük olasılıkla. Ben bir setim olsun, bir setim bir kılıcım olsun yeter Mustafa. Bir de ok. Karşıdan karşı gitme yeter. Arkadan dolanıyorum adamların. Ha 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 ha. Ne nasıl lan? Sen kendine bak bot. Hayatında bir Minecraft oynamışlığın yok. Bu adamları öldüreceğim baba. Caz yapma. Biraz daha gideceğiz dur. Tamam. Darlasın darlasın. Bana ok atıyorlar lan. Bana ok atanlar var. Kim onlar? Bana. Bana ok atıyorlar oğlum, ben buradan görüyorum. Ben buraya yeşili kıracağım şu an. What? Abim darlıyorsun, vur şunu. Ağzını kırayım, aşağı düşerek öldüm. Sokma onu buraya. Ya. Nasıl olur bu ya? Bu nasıl olur? Nasıl ölürüm oradan düştüğüm an ya? Oo, sen buraya bir sürü diamond koymuşsun.
Allah şu an çok sinirlendim ha. Allah demir set attık. Demir set atmayız ha bu arada. Chest doldurmuşsun lan sen, güzel. Ben biraz daha ihtiyacım var ama. Diamond toplayıp geleyim bizim yurdan. Abim niye mi atlayayım? Oradan atlamam lazım adamların base'ine. Ender Pearl yapmam lazım ya benim. Ender Pearl yapıp adamları zıbanklayacağım. Bekleyeceğim o kadar da. Ok yapacağım şimdi bir tane. Adam ortada ya, o ortadakini hemen öldüreceğim şimdi, dur. Bekle, zaten bir stickçi yapacağım. Onların diamondlarını hiç edeceğim şu an ben. Şöyle yapacağız. Şöyle şöyle. Şöyle. Ne ya? otuz iki tane bana diamond lazım sadece, o kadar. Kavurma ne yapayım şimdi? Ben mi yapıyorum onu? Mustafa sen mi ortadasın? Dikkat et Mustafa. Abi ya ökelendim ya. Yayın diyor iki saat sonra geliyor diyor, büyük olsun. Kanser olmam inşallah. İnşallah inşallah inşallah. Şu an yüz beş tane okum var. yüz beş ok yeter bana. Mustafa darla onları. Base'den şu diamondları falan toplayıp Ender Pearl'ü atıp onları bitirelim. Ben bir sarıya gideyim, yel Yellow'a gideyim. Yellow'dan adamları basacağım abi. Ne bitmez oyun ya. Adam burada. Aa, yeşile bak sen. Yeşile bak. Ne yapıyorsun kanka sen burada? Ne yapıyorsun sen burada? He? Ne yapıyorsun sen burada? He? He, yemezler bu arada. Hadi Allah rahmet eylesin. <laughs> Adam gelmiş buraya şey yapıyor ya. Küfür etme lan. Caz yapma. Adamı öldür öldür bir kaldım. Açarım abim.
Demir kask falan yapmış, buraya koymuş. Adam bu da kendine şey yapıyor ha. Anasını satayım. Mustafa sen mi öldün? Mustafa Gargamel öldürdü. Tamam. Ben şuradan blok yapayım birazcık daha. Blok. Birazcık altın ala golden apple daha alayım. Birazcık daha ok alayım. Ben birazcık da demirlerle şey alayım, blok alayım. Tamam. Bu kadar basit. Olur abim o zamana kadar ya Zula.
Abi
Heh.
ikisini bitirdim yeşillerden yani. İkisi düştü.
Tamam.
Biri de ayrıldı.
Yeşil. Tamam, ben onları dalacağım az sonra. Ender Pearl yapmayı düşünüyorum da. Ya da buraya koyayım, kutuya koyup öyle mi? İyi yaşa. Kutuya koyayım. kırk sekiz tane diamond koydum buraya.
Türkiye ne?
Hı?
Ölmüyor. Öldürüyorum. Geri diriliyor.
Yok o şey izleyici, bırak onu sal. Bu izleyici izleyici.
Dalayım mı? Ama kazmam yok ki benim.
Sen dalma, sen dalma, sen dalma, ben dalacağım. Ben sana da darla dediğim zaman darlayacaksın sen adamları. Tamam.
Git git.
Ben şu an çıkıyorum adamlara.
Git git.
Nereye gideyim?
Yok bizim
Hadi be. Ne çıkmaz yol olmuş. Ağzını kırayım. Yarım saat uğraşıyorum böyle tek tek. Heh. Çıktım.
Herkese V I P'lik verdi.
Kim? Dur oğlum geliyor. Ben adamlara gidiyorum. Darla adamları biraz.
Ana okum bitti.
Allah belediyene versin.
Ben bir şeye gidip geleyim ya.
Olur olur. Zula yayında olur dedim ya abi. Nereye gidip geliyor? Base'e mi?
Bir de kendime kazma yapayım, dalayım bunlara. İkisini düşürdükten sonra. Ne?
Bunlar base'te değil mi?
Şöyle.
Bunlar base'te değil mi ya?
yirmi iki tane elmas birikmiş, hepsini aldım. Ha.
Ben şuraya atlayabilirsem.
Yemek.
Evet. Bunlar, bunların base'inde kimse yok.
Ondan sonra var, sen görmüyorsun.
Yo, ben kırdım onları şu an. Nasıl var o?
Birisi bizim bu bana darlıyorlar göğe.
Geliyorum hemen. Bunlar gitti.
Sen öldün ki.
Öldürür mü abi?
Mesela şu ö, neyi?
Yeşilin birine. Lan kaçtı. Vurdum bir tane daha.
Kanka!
Kanka.
Kanka öldüm kanka, bak öldüm öldüm bak öldüm bak öldüm. Öl öl. Ah.
Öldü mü?
Öldü.
Öldü mü?
On, öldü öldü bir tanesi de ölüyordum. Sarı da bu. Sarı da benim diamondlarımı al. Sarı da lan bu. Benim diamondlarımı mı aldın lan sen?
En iyi en yakın mı var senin?
Adamın ağzını burnunu kıracağım.
Bizimki bu. Ferdi abi. Sen onu da hala, ben de şu. Buradakiler kim? Buradaki?
Bur Gökyüzü hiç almamış benim diamondlarımı lan.
Gökyüzü.
Adam nerede? Bu adam pusuyor bir yerde. Aleykümselam fırka.
Abi gökyüzü burada. Beyze geldi.
Bizim base'e mi geldi?
Yok. Kendinin beyzinde.
Kendi base'inde dursun.
Şurada.
O dursun orada dursun, sıkıntı yok da. Bu yeşil nerede ya? Yeşile bak yeşile. Bizim base'e gidip baksana yeşile. Etrafına bak.
Lan bana. Lan Allah belanı vermesin senin.
Yeşil nerede bak? Bir tane daha diamond alayım.
Lan git lan.
Ya Pony sen ne yapıyorsun ya?
Git git. Hop gökyüzü.
Küfür mü etti?
Gökyüzü biri düştü.
Görmedim bu arada. Küfür ettiyse sorry Points.
Nerede lan?
Sonsuz umut atarım diye. Helal lan Points. Ha burada burada. Ağzını kırdım burada. Aa! Düşmeyeyim abi. Düşmeyeyim abi. Ya anasını satayım ya.
Abi gökyüzünü bitiriyorum, hazır mısın?
Hazır. Ben aşağı düştüm.
Gökyüzü bitti abi. Bunu bil.
Ben de şeylere dalayım madem. Şu yeşile dalayım. Yellow atayım. Bitirdin mi gökyüzünü artık?
E bitti ki.
Creeper burada. Yeşil burada bir yerdeydi. Gel gel. Yeşil öldürelim.
Sen yeşili bitirin ya.
Yeşil nerede ya?
Ya base.
Görmedim abim. Sorry sorry. Fine, sorry. Burada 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 burada. Ölüyor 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 ölüyor. Öl artık. Aa! Evet.
Gökyüzü de bitti.
Evet gençler. Güzel bir oyun oldu. Mükemmel oyun oynadık. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.